Alkışlandığın gün yanlışları görme gücün azalır mı? Sen hiç bunu kendine sordun mu? Bugün bir şehrin parlak ışıklarını ve o ışığın altında büyüyen gölgeleri anlatacağım. Dinlersen kendi hayatındaki çelişkileri daha net görürsün. Çünkü bu hikaye her yerde aynı soruyu fısıldar. Parladığın an kimin sesi kısılıyor? Şimdi kupanın kaldırıldığı ana gidelim. Genç forvet Aras mikrofonun önünde duruyor. Ellerinde hafif bir titreme var. V I P locasında donuk bir gülümseme zinciri uzanıyor. Teşekkür bekleniyor ama Aras yutkunuyor.
Bana bu alkış tam olarak ne anlatıyor, bunu bilmek istiyorum.
Yayın odası panikli bakışlarla işaretleşiyor. Kamera gülüşleri büyütüyor, ter damlalarını saklıyor. Cümle yarıda kalıyor ve zaman geriye kayıyor. Milano adlı liman şehrinin kenar mahallesindeyiz. Tozlu bir saha, yamalı bir ağ ve küçük hayaller var. Aras o sahada büyüdü, koştu ve nefesini orada buldu. Şehrin büyük kulübü Atlas onu keşfetti. Bir anda afişler çoğaldı, sloganlar basıldı, hayat hızlandı. Herkes temiz bir başarı hikayesi görmek istiyordu. Çünkü temiz hikayeler suskunluğu rahatlatır.
Merhaba, ben Ela, basın tarafında sana eşlik edeceğim.
Ela sakin konuşur ve planı sade tutar.
Sadece sahaya odaklan, gerisi akacak.
İlk maç, ilk gol, ilk manşet geldi. O gece bir mesaj düştü. Mesaj kısaydı ve soğuktu.
Fazla soru sorma, odaklan ve sessiz kal.
Mesaj eski antrenörden geldi. Aras anlamadı ama hissetti. Işığın yeri artınca gölgenin yeri de büyür. Ertesi gün kulüpte toplantı vardı.
Bugün bağış kampanyası ile ilgili birkaç çekim yapacağız.
Aras başıyla onayladı ve sustu. Kamera hazırlandı ve kırpılmış cümleler prova edildi. Bir fotoğraf karesi gerçeği tek bir açıya kilitledi. Bu ilk küçük döngünün rahatlama kısmıydı. Ardından yeni bir gerginlik geldi. Akademide burslu çocukların bazı isimleri listeden silindi. Gerekçe bir e-posta satırına gizlendi.
Bütçe ayarlaması yapıldı, sonra telafi ederiz.
Telafi sözü çoğu zaman bekletmektir. Aras bunu tam anlayamadı ama yüzündeki çizgi derinleşti. Sonra kulüp ona özel bir performans koçu vaat etti. Aile evine renovasyon sözü de geldi. Kısa bir huzur parladı ve gerginlik sendelendi. Böylece ikinci küçük döngünün rahatlama anı yaşandı. Fakat rahatlık uzun sürmedi.
Vakfın bağış kayıtları hakkında tuhaf bir klasör masaya geldi.
Bu evrak bana yanlışlıkla ulaştı, tarihleri garip.
Evraklarda bağışlar dönüyor ve aynı cebe geri giriyor gibiydi. Kayıtlar kendi kendine alkışlıyordu. Yönetim evrakın eski sürüm olduğunu söyledi.
Bu arşiv dokümanı güncel değil ve hatalı.
Derbi kazanıldı ve şehir coştu. Sevinç şüpheyi gölgeledi. Yine de gölge orada kaldı. Aras, bir akşam çocukluğunun sahasına gitti. Saha yok olmuştu ve yerine bir otopark gelmişti. Tabelada tanıdık bir alt şirket logosu vardı. Gözleri uzun süre tabelada kaldı ve içi daraldı.
Benim zaferim burayı mı yuttu, bunu bilmek istiyorum.
Rüzgar durdu ve bir boşluk büyüdü. O gece Ela ile kısa bir konuşma yaptı.
Konuşursan seni nankör diye damgalarlar. Sustukça sorunsuz görünürsün ve herkes rahat eder.
Bu sözler bir tür koruma gibi duruyor ve aynı anda bir kilit gibi panıyordu. Taraftar grupları sosyal medyada yeni bir yemin turu başlattı.
Sadakat istiyoruz ve sorgu istemiyoruz.
Sorgu haini doğurur cümlesi dolaşıma girdi. Yönetim Aras için kaptanlık bandını işaret etti.
Sen örnek bir lidersin ve şehrin yüzüsün.
Basında cilalı profiller çoğaldı. Aras kendi yüzüne bakarken kendini az tanıdı. Eski antrenörüyle yeniden karşılaştı.
Görkem güzeldir ama çelişki mideyi bozar. Sana topu ben sevdirdim ve sen doğruyu bilmek istersin.
Adam işten atılmıştı ve sessizce uzaklaşıyordu. Bu ayrılık Aras'ın içinde bir çizik bıraktı. Çizik derinleşince ses olur ve konuşmak ister. Derbi arifesinde yeni belgeler sızdı.
Listelerde ölü çocukların isimleri var ve bu çok ağır bir şey.
Bağış listeleri kağıt üzerinde nefes veriyor gibi görünüyordu. Aras aynada kendine bakamadı.
Bu gol kime fayda, bunu öğrenmek istiyorum.
Midesi düğümlendi ve odada sessizlik ağırlaştı. Ela sınırı geçti ve bağımsız gazeteciye dosyayı bıraktı.
Kupa gecesinde susmaman gerekiyor çünkü tek bir an her şeyi açar.
Susmamak bazen tek savunmadır. Kupa gecesi geldi ve her şey parladı. Müzik yüksek ve ışıklar güçlüydü. Mikrofon Aras'ın ağzına kadar yaklaştı. Şehir her cümleyi bekliyordu.
Bugün gördüğünüz ışık bazı gölgeleri büyüttü ve bunu birlikte düşünmeliyiz.
Tribün bir anda karıştı ve sesler ayrıştı.
Teşekkür et ve bitir, biz bunu bekliyoruz.
Bursu kesilen çocuklar nerede ve kayıtlar neden çelişkili?
Yönetim rejiye baktı ve yayın kısa bir kesinti aldı. O anda yeni bir döngü başladı. Aras kadro dışı kaldı ve etiketler havada uçtu.
Hain ve nankör, kulübü sattı.
Mahalle ise toplanıp dilekçe başlattı.
Sahamızı geri istiyoruz ve sesimiz duyulsun.
Basın ikiye bölündü ve cümleler çoğaldı. Sponsorlar geri adım tehdidi savurdu.
Marka güveni zarar gördü ve bunu onarmak lazım.
Bağımsız basın ise sorularını net tuttu.
Tek hikaye yok ve çok sesli bir gerçek var.
Şehir ilk kez suskunluktaki gürültüyü duydu. Aras alt ligde bir kulüple görüştü.
Küçük bir yerde oynamak istiyorum ve temiz bir oyun alanı kurmak istiyorum.
Temizlik bazen büyük bir pazarlamadan daha güçlüdür. Ela soruşturmayı sürdürdü ve bazı yöneticiler istifa etti.
Bu iş kapanmadı ama kapı artık aralık.
Aras'ın içindeki ağırlık bir miktar hafifledi. Çünkü adını koyduğu çelişki artık saklanamıyordu. Hikayenin göbeğinde bir sorumuz vardı. Alkışlandığın gün yanlışları görme gücün azalır mı? Cevap şudur ve bu net bir cevaptır. Eğer alkışlar tek bir hikayeyi dayatıyorsa, gözlerin bir süreliğine bulanır. Ama bir cümle o bulanıklığı dağıtabilir. O cümle, kimi görünmez kıldığını dürüstçe sormaktır. Şimdi bu hikayeyi küçük döngüler halinde yeniden yürütelim. İlk döngüde mesaj vardı ve kısa bir rahatlık geldi. İkinci döngüde burslar kesildi ve renovasyon sözü geldi. Üçüncü döngüde evraklar sızdı ve derbi sevinci üstünü örttü. Dördüncü döngüde sadakat yemini dayatıldı ve kaptanlık vaadi parlatıldı. Beşinci döngüde ölü isimler canlandırıldı ve kusma gibi bir sarsıntı yaşandı. Altıncı döngüde susmama kararı alındı ve yayın kesildi. Yedinci döngüde linç girişimi oldu ve mahalle kenetlendi. Sekizinci döngüde sponsor tehdidi geldi ve basın çoğul konuştu. Dokuzuncu döngüde küçük bir kulübe imza atıldı ve iç denge bulundu. Bu döngüler kısa ve netti çünkü hayat böyle çalışır. Gerginlik gelir ve geçici bir rahatlık bırakır. Sonra daha derin bir soru büyür. Bu büyüme seni ya yutar ya da seni büyütür. Aras büyümeyi seçti ve bedel ödedi. Bedel sesini kaybetmek değil, sesi doğru yere koymaktı. O ses artık bir aynaya bakıyordu.
Ayna parıltıyı ve gölgeyi bir arada gösteriyor ve saklamıyordu. Peki Ela ne öğrendi ve neyi değiştirdi?
Kariyerim yalnızca parıltıyla ayakta kalmıyor ve benim de nefes almam gerek.
Bu cümle sade ama güçlüydü. Çünkü insanın nefesi ancak gerçeğe tutunduğunda düzenli akar. Eski antrenör bize ne hatırlattı?
Doğruyu sevmek oyunu daha yavaş yapmaz ve oyunu temiz yapar.
Aras'ın yeni kulübünde ilk gün sade geçti. Soyunma odası küçük ve duvarlar çıplaktı. Ama o oda temiz bir başlangıç kokuyordu.
Burada koşmak istiyorum ve burada yeniden öğrenmek istiyorum.
Şehrin mahallelerinde başka bir hareket başladı.
Çocuklara açık bir saha istiyoruz ve engel istemiyoruz.
Dilekçeler imzalandı ve kapılar çalındı. Bazı kapılar sessiz kaldı ve bazıları aralandı. O aralık yeni cümlelere yer açtı. Yeni cümleler uçup giden medyadan daha kalıcıdır. Çünkü yeni cümleler sahada yürür. Şimdi hikayenin çekirdeğine kısa bir ışık tutalım. Şan tek başına boş bir kabuk olabilir. İçine ne koyduğun asıl meseledir. Eğer içine suskunluk koyarsan kabuk parlak kalır ve içi kokar. Eğer içine söz koyarsan kabuk çizilir ama içi canlanır. Aras çizilmeyi seçti. Çünkü içi canlanınca sahadaki koşu doğrudan olur. Yalnızca gol değil, temas da doğru olur. Temas sadece topa değil insana da olur. İnsana olan temas sessizliği yarar ve temiz hava getirir. Peki sen bu hikayeden ne alırsın? Bu soruyu basit bir ödev gibi bırakıyorum. Kendi çevrende hangi çelişkiyi adlandıracaksın? Hangi alkış sana bulanıklık veriyor ve bunu kime söyleyeceksin? Bir cümleyle başlayabilirsin çünkü tek bir cümle yeter. Şimdi birkaç sahneyi ayrıntıyla yürüyelim ve ritmi canlı tutalım. Mahalle kahvesinde küçük bir sohbet oldu.
Şöhret güzel ama düzen daha güzel ve düzen susmakla olmaz.
Bu cümle o gün masada kaldı. Aras bir defter açtı ve üç başlık yazdı.
Ne biliyorum, neyi bilmiyorum ve neyi sormam gerek.
İlk başlığa saha ve otopark yazdı. İkinci başlığa vakıf ve dönen bağış yazdı. Üçüncü başlığa burs listesi ve çocuklar yazdı. Bu basit defter ona yön verdi. Çünkü yön en temel düz çizgidir. Düz çizgi karmaşık bir haritayı kırpar ve yürümeyi kolaylaştırır. Ela kendi masasında iki not yazdı.
Kariyerim korku ile büyümesin ve doğruluk ile nefes alsın.
Bu iki not cesaretin diliydi.
Cesaret bazen yüksek ses değildir ve bazen sadece bir netliktir. Netlikse kararı sakin yapar. Sakin karar uzun kalır. Uzun kalan karar hayata yön verir. Kulüpte bir kurul toplantısı oldu.
Yayın kesintisi teknik bir durumdu ve konu kapandı.
Bu cümle kısa ama ağır bir örtüydü. Üstüne konan her örtü havayı eksiltir. Hava azalınca cümleler kısalır ve bakışlar uzar. İşte o noktada dışarıdan bir kapı çalındı.
Bu şehir, tek sesli bir masal istemiyor ve farklı hikayelere yer var.
Çok sesli haber akışı tek cümlenin gölgesini kırdı. Gölge bölündü ve sorular çoğaldı. Sorular çoğalınca korku geri çekildi. Korku geri çekilince insan kendi yüzüne yaklaştı. Aras yüzüne yaklaştı ve çekinmeden baktı.
Ben kime benzemek istiyorum ve buna bugün nasıl yaklaşırım?
Cevap bir kahraman adı değildi. Cevap çalışmak, temiz kalmak ve soru sormaktı. Bu üçlü bir sporcunun omurgasıdır. Aslında hepimizin omurgasıdır. Şimdi kısa bir anı daha yürütelim. Küçük bir çocuk dilekçe masasında kalem tuttu.
Bu kalem bize saha getirir mi bunu bilmiyorum ama denemek istiyorum.
O cümle, şehrin en sade cümlesiydi. Denemek istemek çoğu zaman şehrin kaderini değiştirir. Çünkü denemek istemeyen şehir ağırlaşır. Ağır şehirde top da ağırlaşır. Ağır top bir türlü ağla buluşmaz. Oysa hafif bir soru ağla kolay buluşur. Ve o ağda yalnızca skor değil nefes de görünür. Bu yüzden biz nefesi takip ettik. Nefes bizi sahaya geri götürdü. Ve sahada bir şerit açtı. O şerit yeni bir koşuya yer verdi. Yeni koşu bir sezon değil, bir düşünce başlattı. Düşünce basit ve açıcıydı. Parladığın an kimin gölgesini büyüttüğünü sor ve gerekirse parıltını kıs. Kısarsan gözün daha iyi görür çünkü ışık dengesi böyle çalışır. Denge görme kalitesini artırır. Görme kalitesi hareketi düzeltir. Düzelen hareket oyunu güzelleştirir. Oyun güzelleşince hayatın dili sadeleşir. Sade dil yalandan beslenmez ve aynayı temiz tutar. İşte alegorik ders dediğimiz şey budur. Zafer bir ayna ve sen o aynayı nereye tuttuğunu seçersin. Aynayı sadece kendine tutarsan diğerleri kaybolur ve içinin sesi kısılır. Aynayı biraz yana çevirirsen herkes görünür ve nefes eşit olur. Bu hikaye nefesi eşitleyen küçük bir hareketi anlatır. Küçük hareket, büyük gürültüden daha güçlüdür.
Çünkü büyük gürültü kısa sürer ve küçük hareket uzun kalır. Şimdi kapanışa geliyorum ve sana birkaç net cümle bırakıyorum. Bugün bir gencin parıltısı ile bir şehrin çelişkisi karşılaştı. Genç soruyu sordu ve bedel ödedi. Bedel onu küçültmedi ve ona temiz bir yol verdi. Bu yol herkesin yürüyebileceği kadar sadedir. Çünkü bu yol tek bir cümleyle başlar. Ben bugün hangi çelişkiyi adlandıracağım? Senin de tek cümlelik adımın olabilir. O adımı yorumlarda tek cümleyle yazabilirsin. Şimdi kısa bir teşekkür borcum var. Sonuna kadar dinlediğin için sana içten teşekkür ederim. Eğer bu hikaye sende bir kıvılcım yaktıysa beğen ve kanala abone ol. Düşünceni bir cümleyle yoruma bırak ve tartışmayı aç. Videonun sağ altındaki kare koddan ya da açıklamadaki bağlantıdan kanala destek olabilirsin. Açıklamadaki bağlantılarda bambaşka serilerden başka hikayeler de var. Onlara da bir göz atmanı isterim ve bir sonraki bölümde buluşalım. Kendine iyi bak ve ışığını nereye tuttuğunu bugün sakin bir zihinle seç.